Görüyorum.
Yukarıdan akşam geldiklerinde birisi ortaya çıkacak.
Hı.
Bir, iki, üç diyecek. Herkes bir kova su dökecek. Bunu blok olarak atmanız için.
Ha. Ha, anladım.
Herkes aynı anda.
Aynı anda. Anladım.
Tamam mı? Bu çok önemli.
Anladım.
Buradaki kağıt gitmediği sürece sen bu mevcut sıkıntıyı hep yaşarsın.
Dur abi. Dur. Şimdi sudan çekelim. Bak. İyi bak.
Bakıyorum.
Hiç beklemiyorum değil mi?
Görüyorum. Görüyorum.
Beklemiyorum.
Neredeyiz? Suyun içindeyiz. Hop, su seviyesi düştü.
Hala duruyor.
Sağından solundan sular gitti. Ama kağıt peçeteler maalesef ki orada.
Hala duruyor. Evet.
Ve bu hat künk. Künk olduğu sürece bu sıkıntıyı yaşamaya devam edersiniz. Oradaki blok topan gitse bile iki gün sonra bu künke takılacak.
Ha.
Taş çünkü o, kırık taş.
Biliyorum.
Yine bu sıkıntıyı yaşayacaksınız.
Dur bak orada kırık var.
Bu hattın tamamının pimaş olması gerekiyor.
Kırık olan yer nerede?
Anladım.
Kırık olan yer zaten şu pimaş ile künkün başladığı nokta.
Anladım.
Buraların tamamıyla düzeltilmesi gerekiyor. Bu hat düzelmediği sürece siz bu sıkıntıyı bu kat olarak yaşarsınız. Bak.
Hı.
Su damlası var. Bak görüyor musun? Şurası kırık.
Evet, gördüm.
Sağ köşe kırık.
Gördüm, damlıyor.
Evet. Sağ köşe kırık olduğu zaman otomatik olarak bu sıkıntı devam edecek. Salla salla hiç durmadan salla babacığım. Salla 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 salla. Tamam. Şimdi biraz ileri yap, biraz ileri yap. Evet bak şurası. Bak.
Görüyorum.
Kırık olan yerimiz burası. Bu dirsek buradan çıkacak. Künkün içine mümkünatı varsa pimaş çakılacak.
Hı.
Ya da kırılacak komple.
Ya da o künk komple kırılacak.
Nereye kadar? Logara kadar.
Logara kadar tamamıyla pimaş yapılacak. Başka çözümü yok buranın abi. Tamam babacığım.
Ama nereden kırılacak? Buradan kırılacak.
Tabii.
Eyvah.
Uzaktan
Eyvah eyvah eyvah. Ama yukarıdan kabul olmazsa
Yoksa siz bu sıkıntıyı mevcut problemi yaşamaya devam edeceksiniz.
Öyle işte, onun için diyorum Sıkıntı var ya, değil mi? Sıkıntı var ya, ben diyor, dayanamam diyor. Adam diyor, birkaç kal diyor, ben gideceğim diyor, onlar
zaten çocuklar için evde. Evde evde artık. Onları bir
Şu an kamerayı geriye alıyoruz. Mevcut problem görüntülendi.
Benim sıkıntı olan nasıl bir insan ya?
Bakar mısınız?
Ben ne oldu?
Yani.
Bakar mısınız? Pimaş yamulmuş.
Hı.
Görüyor musunuz? Pimaş yamuk. Bu deliğin yuvarlak olması lazım.
Biliyorum.
Bak. Pimaş yamulmuş.
Eğrilmiş, tamam. Gördüm.
Yamuk olduğu için buralara tıka, takılıyor. En büyük problemimiz yukarıdan kağıt atılıyor olması. Başka hiçbir sıkıntınız yok sizin.
O olmasa yani şu an gidecek.
Evet, o olmasa böyle bir problemimiz olmayacak. Bu sıkıntı da ortadan kalkacak.
Sen şu
Benim gördüğüm için.
Gördüm.